Gel.
Ay geçmiş olsun, çok geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Gel, gel, gel böyle.
Ay şükürler olsun vallahi. Allah korudu seni Vahit dayı. Ha. Ay. Ay.
Ağrın falan var mı Vahit amca?
İyi maşallah da biz yatıralım yine de.
He.
Hadi
tamam, hadi.
Ağır, ağır, ağır.
Nereye gidiyorsun Vahit emmi?
Yatmaya. Ay.
E burası yemek odası.
Aman biliyoruz. Demeyen yanında yatacağım. Var mı bir diyeceğim? Hem baksanıza siz. Ne bu amca dayı bilmem ne. Siz babanızla ne biçim konuşuyorsunuz böyle?
Hmm, ne biçim konuşuyorsunuz babanızla bakayım? Lâlü valiliğin lüzumu yok.
Evet. Çok güzel söyledin kadın. Neydi adın?
Zeliha.
Hı, evet. Şaka yaptım gülün diye. Gülün.
Bugün babanız nasıl şakacı, nasıl şakacı. <laughs>
Sen bunlara yüz verip şımartmışsın.
Öyle yapmışımdır Vahit'im. <laughs>
Hah, bu iki kız nerede?
Dışarıdalar Vahit dayı. Ay ay.
Bu saatte dışarıda ne işleri var? Babaları eve geliyor, onlar dışarıda. Sen şımartıyorsun bunu.
Ben Zeliha.
Zeliha, evet.
Şaka yaptı gülün diye, gülün.
Neyse, hadi neyse hadi. Kızlarım, bir köpüklü kahve yapın babanıza, hadi.
Kendisini babamız mı sanıyor?
Ha, doktor siz sarsmayın kendi kendine geçer dedi.
Heh, kahvem hazır mı?
Hazır Vahit amca. Ee, amca yok. <laughs> Vahit baba. Ay sadece baba. Baba.
Ne?
Az bekle pişti.
Ay, bunca zaman sonra baba demek.
Ya.
He, insanın ağzı bir türlü alışmıyor bacım.
Kırk yıllık Vahit emme nasıl baba deriz ya? Benim için çok zor.
Ay. Ay.
Evlat, gel. Al bakayım şu parayı. Al. Heh, gidin akşam yemeği için alışveriş yapın. Anneniz de ablanız bir güzel sofra donatsınlar. Akşama bütün ailemi masada istiyorum ona göre. Bana bak, para artarsa üstü kalsın.
Baş üstüne baba. Ciğum. He he he, yürü emmi oğlum.
Yine Çorlu'ya mı gidiyoruz?
Yok canım, fazla uzaklaşmayalım. Babamızın bize her an ihtiyacı olabilir.
Aferin oğlum. Heh.
Recep, sana aferin dedi.
Beyni fena sarsılmış da ondan. Hadi görüşürük.
Heh. Ne, ne, ne dikiliyorsunuz burada? Dersiniz yok mu sizin?
Vardı, yaptık.
Hı.
Yürüyün odanıza bakayım, kontrol edeceğim. Hadi, hadi, hadi.
Ama...
Hadi.
Ay.
Ay Asiye, görüyorsun değil mi? Bak çocuklarıyla nasıl ilgili bir baba.